İçmediğimizde dünya sabittir. Onu içmek için çizgi çekilmelidir. Üçüncü şifalı içecek kokaindir. Dışarıdan baktığın zaman masum bir ottur. Ottur ama harbiden de günahı yoktur. Tek günahı hafızaya formatı çakar. Dördüncü şifalı içeceğimiz esrar. İkide bir durmadan hep zam yapsalar da. Ne yapalım, iyi gelir efkar bastığında. Bütün efkarı veririz çıkan dumana. Beşinci şifalı içecektir sigara. Şifalı içecekler böyle sürer gider. Haftaya bu bestem illaki devam eder. Abbas servet size yeniden söyler. Harbi büyük orospu çocuğusun feda.